Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Herkese merhabalar. Ben Alper. Sizlere başımdan geçen bir hikayeyi anlatacağım. Belki kanaldaki diğer hikayeler kadar uzun değil. Ama benim de yaşamış olduğum paranormal bir olay var. Yıllar yıllar evvel yaşamış olduğum bu hikayeyi sizlerle paylaşmaya karar verdim. Ben on beş yıldır bayan kuaförü olarak çalışıyorum. İşimi severek yapıyorum. Ama bizim işimiz dışarıdan görüldüğü gibi kolay değil. Bazı zamanlar çok sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Öyle olaylar yaşıyoruz ki ne yapacağımızı şaşırıp kalıyoruz. Açıkçası bu mesleğe ben erkek berberinde çırak olarak başladım. Rahmetli olan babamın arkadaşı Remzi Usta'nın yanında. dokuz yaşında kapısında işe başladığımda ondan çok şeyler öğrendim. Ustam yıllarını verdiği meslekte aynı zamanda insan sarrafı olmuş, cana yakın, dost yanlısı, fakir fukara babası bir berberdi. Dükkana gelen müşterilerin anlattıkları dertlerini bıkmadan, usanmadan dinler. Elinden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışırdı. İyi bir usta olduğu kadar çok iyi bir dinleyiciydi. Ana caddeye yakın, ara sokakta bir dükkan olmasına rağmen hiç boş kalmazdı dükkan. Günün her saatinde dükkanda mutlaka birileri olurdu. Remzi Usta'nın dükkanı panayır gibi çalışmasına rağmen geliri o kadar da fazla değildi. Çünkü dediğim gibi ustam onlara üzülür ve işi gücü olmayandan para almazdı. İşlerini düzelttikten sonra halledersin der, sıkıntı etmezdi hiç. Bana her hafta cumartesi günü haftalığımı verirdi. Bazenleri o kadar kazanmamış dahi olsak ustam kendi cebinden eksiye düşer ama yine de verirdi haftalığımı. on üç yaşına kadar yanında çalıştığım ustam bana hiçbir günden bir güne kızmamış veya darılmamıştır. Şimdilerde ise onun ne kadar değerli ve önemli bir insan olduğunu anlıyorum. İyi ki bu işe onun yanında girmişim derim hep. Çünkü eğer belki de bir başkasının yanında işe girsem ya beni döver ya da beni o işten soğuturdu. Ama Remzi Usta bunu yapmamış. Bana her zaman bu işi aşılamıştı. Bana sadece meslek öğretmekle kalmıyor, insanlığı, dürüstlüğü, yardımseverliği, fakir fukarayı kollayıp gözetmeyi öğretiyordu. Kendisi de bunları bizzat bana uygulayarak öğretiyordu.
Belki biraz fazla bahsettim ustamdan ama bu hikayede ondan bahsetmesem gerçekten olmazdı. Velhasıl kaderden kaçamayız. Alnımıza yazılan başımıza gelecektir. Benim kaderimde de Remzi Usta'nın yanından ayrılmak varmış. Hem de acı bir olaydan sonra. İkimiz de istemesek de ayrılmak zorunda kalmıştık. on üç yaşındaydım o zamanlar. Babamın ölümü beni çok etkilemişti. O güne kadar babamın ölebileceği hiç aklıma gelmemişti. Fakat aklıma her ne kadar gelmese de başımıza gelmişti. Aniden babam bir kalp krizi sonucunda ölmüştü. Benim için babasız bir hayat başlamıştı. Yavaş yavaş toparlanmıştık ama hayat bizim için, yani annem ve benim için çok zorlaşmıştı. Annem, ben ve dört yaşındaki kız kardeşim babamın yokluğuna alışmak zorundaydık. Akrabalarımız ve komşularımız bize destek oluyordu bu süreçte. İhtiyaçlarımızın bir kısmına destek olmaya çalışıyor. Ellerinden gelen yardımı hiç esirgemeden yapmaya çalışıyorlardı. Fakat nereye kadar? Babamın vefatından yaklaşık bir ay sonra tekrar Remzi Usta'nın berber dükkanında işe başladım. Remzi Usta'yla babam çok iyi arkadaşlardı. Ustam ara sıra babamla olan hatıralarından bahsederdi. Babamın ölümünden yaklaşık iki ay kadar sonra Remzi Usta beni karşısına alıp, "Bak evlat, artık ailenin tek erkeği sensin. Yani evin reisisin. Annen ve kız kardeşin babandan sonra sana emanet. Bunu biliyorsun değil mi?" dedi. Ben Remzi Usta'nın neler anlattığını tam olarak anlamaya çalışıp düşünürken Remzi Usta benim anlamadığımı anladığı için açıkça konuşmaya başladı. Baban rahmetli olduğu için evin reisi sen oldun. Şimdi aynı babanın evi geçindirdiği gibi senin de evi geçindirmen ve annenle kız kardeşine destek olman lazım. Onları babanın varlığında olduğu gibi kimseye muhtaç etmemen lazım. Benim dükkanın durumu ve gelirini az çok benim kadar sen de biliyorsun. Bak, burada çalışabilirsin. Bana diğer elemanlardan daha çok destek oluyorsun ve daha çok yardımın dokunuyor. Ama evladım, buradaki haftalık ne ailene ne de sana yeter. O yüzden başka bir yere girip çalış derim. Hem sen çok becerikli birisin. Sana bir teklifim olacak. Eğer sen de olur dersen bayan kuaförlüğüne geç. Orada daha çok kazanırsın. Hem sen dört senede kalfa olmuş birisisin. Elim bu işe de yatkın. İleride bayan kuaförlüğünü öğrendikten sonra sen de dükkan açar ya da yardımcı olarak devam eder. Daha çok kazanırsın. Ama evladım, berberlikte bunu o kadar yapamazsın dedi. Usta, ama benim hiçbir tanıdığım yok. Hem beni alırlar mı dediğimde Remzi Usta söze girip benim bir kuaför tanıdığım var. Zaten kendisiyle de konuştum. Senin iyi olduğunu ve hemen işi kıvırdığını söylediğimde seni havada kaptı. Yarın akşam için annenle konuştum.
O da dediklerimi mantıklı buldu. Ama yine de son söz senin. Çalışacağın için konuyu sana bıraktı. Eğer sen de bu işi mantıklı bulur, onaylarsan seni onun yanına bir yemeğe götüreyim. Hem ikiniz birbirinizi görür tanırsınız dedi. Açıkçası bana da mantıklı geldiği için Remzi Ustam'ın bu teklifini kabul ettim istemeye istemeye. Remzi Usta bana bakıp tamam o halde yarın akşam Salim Usta'nla buluşup konuşalım dedi ve dışarıya çıkıp birisiyle konuştu. O gün öyle bitmişti. Ertesi gün akşama kadar birlikte çalıştıktan sonra dükkanı kapattık ve Remzi Usta'yla birlikte çıktık dükkandan. Yan yana birlikte sohbet ede ede yürüyorduk. Ara sokaktan çıkıp ana caddeye geldik. Ama resmen ara sokaktan çıktıktan sonra apayrı bir yere gelmiş gibi olmuştuk. Çünkü ana caddede bir sürü insan ve bir sürü dükkan vardı. Çok güzel bir binanın önünde durduk. Hemen ardından da Remzi Usta bana bakıp işte burası Salim Usta'nın mekanı dedi hafif bir şekilde gülümseyerek. Koyu renk camlar, çok güzel gözüken bir kapı, sağlı sollu dizilmiş renk renk çiçekler, altın renkli yazılı bir tabela, resmen apayrı bir dünya gibiydi. Ben bunlara şaşkın şaşkın bakarken Remzi Ustam bana bakıp e ben sana dedim ama değil mi? Salim Ustan abartmak gibi olmasın ama iyi kazanır. Yani o yüzden burada hem işi öğrenir hem de para kazanırsın diye söyleyip daha fazla uzatmadan hadi gel içeriye girelim dedi. Biz ikimiz içeriye girdiğimizde dışarıdan daha güzel bir dükkanla karşılaşmıştık. Remzi Usta bir adamın yanına geçip bak Salim, bu benim bahsettiğim canavar. Cin gibidir ona göre dedi benden için ve hafif bir şekilde gülümsedikten sonra Remzi Usta bana bakıp hadi sen bir dükkanı gez. Biz de o sırada ustanla biraz konuşup gelelim dedi ve ikisi dışarı çıktılar. Ben de o sırada yavaş yavaş dükkanı gezmeye başladım. Gerçekten de çok büyük bir yerdi. Salim abiden hariç üç çalışan daha vardı. Nur, Gül ve bir de Apo abi. Nur'la hemen hemen aynı yaştaydık. Yani benden çok az büyüktü ama akrandık. Ben tam dükkanı gezmişken Remzi Usta ile Salim abi içeriye girdi ve Salim abi bana bakıp hadi ustam bir yemeğe çıkar bizi dedi. Ve sırıttıktan sonra diğerlerine bakıp hadi bakalım gençler yarım saat sonra dükkanı kapatırsınız dedi. Ve dışarı çıktık üçümüz birlikte. Bir mekana geçip oturduktan sonra bayağı bir konuştuk ve muhabbet ettik. En sonunda da tekrar dağıldık. Yarından itibaren artık Salim abinin yanında iş hayatıma devam edecektim. O akşam bir heyecanla erkenden yatıp ertesi günde erkenden dükkana gittim. Dükkanda yalnızca Apo abi vardı. Hayırdır Alper, erken değil mi? Sen de benim gibi erkencisin galiba dedi ve gülümsedi. İkimiz birlikte diğer elemanlar gelene kadar hem temizlik yapmış hem de biraz konuşmuştuk. Apo abi bana hem elemanların görevlerini anlatmış hem de dükkandaki bazı malzemelerin ne zaman kullanıldığını anlatmıştı.
Apo abi yaklaşık yirmi üç yirmi dört yaşındaydı. Gül ise on yedi yaşlarında falandı. Apo abi dükkanda Salim abiden sonra en yetkili olan kişiymiş. Yani Salim abi olmadığında patron oymuş. Bu bilgileri öğrendiğim tabii ki benim için güzel olmuştu. O gün Salim abi dükkana geldiğinde sürekli onun yanında olmuş, hep ona yardım etmiştim. Çünkü özellikle ustalara yardım etmek hem ustaların hoşuna giderdi, hem eğer bir iş öğreniyorsanız bunu ustanın eline bakarak öğrenmeliydiniz. Diğerleri sonuç olarak benim gibi kalfaydı. Zamanla oradaki işi iyice öğrendim, kendimi geliştirdim. Müşterilerle samimi diyaloglar kurdum. Bu yaklaşık olarak on sene boyunca sürdü. on sene içinde sürekli olarak Salim abinin peşinde gezmiş, onun yanında olmuştum bir dost olarak. Hem de aynı zamanda Salim abiye yaklaşmış. Artık ben de bir usta olmuştum. Bunun tabii ki Salim abi de farkındaydı. Yıllar böyle geçmiş, ekip dağılmamış. Hatta yeni işe giren genç çocuklar bile olmuştu. Dükkan tıkır tıkır işliyordu. Herkesin kendi özel müşterileri vardı. Tabii benim sohbetim ve el maharetimle birlikte kendime has müşterilerim çok daha fazlaydı. O gün yine harıl harıl çalışıyorduk. Bir kadın geldi. Kimsenin özel müşterisi değildi. Zannediyorum ilk defa geliyordu. Onunla ben ilgilenmiştim. O da sürekli benimle konuşmaya çalışmış ve sohbet etmişti. Ben de buna karşılık vermiştim. En sonunda müşteri gittiğinde Apo abi yanıma geldi ve lan çapkın, lan çapkın deyip benimle dalga geçti. Ben de estağfurullah ya deyip gülümseyip esprisine çok bir şey demeden gülüp geçmiştim. O gün akşam eve gidip yorgunluktan kendimi yatağa attım. Fakat değişik bir rüya gördüm. Rüyamda dükkandaydım. Dükkanda herkes çalışırken birden Apo dükkanda belirdi. Elinde bir bıçak vardı. Herkesin boğazını kestikten sonra bana kahkahalar atarak baktı ve en sonunda elindeki bıçağı boğazına götürdü. Tüm bunlar olurken ben şaşkın gözlerle olanları izliyor. O kadar şaşırdığımdan dolayı neredeyse hiçbir tepki veremiyordum. En sonunda Apo bıçağı boğazına sürdü ve kendisini de öldürdü. Her yere kan bulanmışken Apo'nun içinden kara bir duman çıktı. O duman nihayet bir insan suretine bürünmüş ve kendini kanların içine atıyor, mutluluktan haykırcasına kahkahalar atıyordu. Kimi zaman eliyle birkaç yudum içiyor, sonra kalkıp duvarlara o kanla bir şeyler yazıyordu. O anda sabah ezanının sesiyle birden yataktan fırladım ve uyandım. Üstümü başımı giyindikten sonra dükkanın anahtarlarını alıp dükkana doğru gittim. Bu rüyayı düşünüyordum içten içe. Normalde de erken kalkardım ama böyle bir rüyayı daha öncesine kadar görmemiştim. Çünkü çoğunlukla rahat uyuyan ve çok az rüya gören biriydim. İçimi bir huzursuzluk kaplamıştı. Bu yüzden uykuya devam edememiştim.
Dükkana gider gitmez günlük rutin işlerimi yapıp akşama kadar müşterilerle uğraştıktan sonra dükkanı kapatmıştık. Normalde Salim abiyle çok samimiydik. Yani dükkanı kapattıktan sonra birlikte olurduk. O gün yine öyle ikimiz takılacağız diye düşünürken Salim abi yanıma gelip bugün Apo da bizimle gelecek, bir şeyler söyleyeceğim dedi. Ben tamam abi sıkıntı yok gelsin tabii ki dedim. Ve dükkanı kapatmak için hazırlıklara başladım. Ben dışarıda bir sigara yakmış Salim abigili bekliyorken Salim abiyle Apo çıktı. Üçümüz birlikte Salim abinin arabasına binip Salim abiyle sürekli gittiğimiz mekana gittik ve oturup konuşmaya başladık. Ufaktan ufağa alkol de alıyorduk. Salim abi konuşmaya başladı. Bak Apo, ikinizi de çok severim bilirsiniz dedi Apo'ya dönerek. Böyle deyince pür dikkat dinlemeye başladık. Salim abi devam etti. Ama Alperen'in yeri benim için apayrıdır. Hem bu yüzden hem de Alper gerçek bir usta olduğundan onun içinde olduğu yeni bir proje yapacağım. Bu dükkan artık yeterli değil. Bir başka şube açmak lazım. Yeni bir dükkan açacağım. Bu dükkanın gelirinin yarısından fazlasını aylık olarak Alper alacak. Ve artık orayı Alper işletecek. Apo sessiz bir şekilde yani ortak oluyorsunuz abi öyle mi dedi. Salim abi hafif bir şekilde yok kardeş, gelirinin yarısından bir miktar fazlası olacak. Ortak değiliz. Bir nevi oranın hem çalışanı hem de müdürü olacak. Böyle bir şey düşündüm dedi. Masada belli bir süre sessizlik oluştu. Tabi bunda alkolün de etkisi vardı. Ama o sessizliği Apo'nun feryadı bozdu. Apo bağırarak elim yetim piçine mi vereceksin dükkanı dedi. O anda kan beynime sıçramış. Elimdeki rakı bardağını Apo'nun kafasına geçirip düşürdükten sonra yerde vurmaya ve tekmelemeye başlamıştım. O sırada diğer müşteriler ve Salim abi araya girip ikimizi ayırdılar ama ben hala burnumdan soluyordum. Apo oradan çıkıp gittikten sonra Salim abiyle biz de kalktık. Salim abi beni ne kadar sakinleştirmeye çalışsa da çok sinirliydim ve bunu dindiremeyeceğimi bildiğimden dolayı kendimi eve atıp uyumayı denedim. O an için başka bir çözüm yolu bulamadım. Ertesi gün yine kalkıp dükkana gittim ve müşterilerle ilgilendim. Dünü zihnimden silmeye çalışıyordum. Salim abi yoktu çünkü diğer açacağı dükkanın hazırlıklarını yapıyordu muhtemelen. Fakat dükkanda resmen bir kasvet ve sıkıcılık vardı. Bunun sebebini anlamamıştım. İçimde bir huzursuzluk vardı. Apo gelir mi diye merak ediyordum. Gelirse ne tepki verecektim. Eğer kötü bir hareket yaparsa muhtemelen yine dalacaktım. Derken zaman bayağı geçmiş ve ortalıkta gözükmemişti. O gün de ne hayırsa çok fazla müşteri gelmemiş. Neredeyse sinek avlamıştık. Akşam kasadaki tüm paraları aldıktan sonra içime bir kurt düşmüştü. İçimdeki şey sürekli o paraları almamı ve az bir kısmını Salim abiye götürmemi söylüyordu. Ne alakaydı? Bu zamana kadar hiç böyle bir şey yapmamıştım.
Bu içimdeki şey dün Apo'yla yaşadıklarımdan dolayı mı oluşmuştu? Saçma sapan bir durum işte. Her ne kadar içimdeki ses bana bunları söylese de o paraların hiçbirini kendi cebime koymadan dışarı çıktım. Ben tam dükkanı kapatacakken dükkanın kapısında yağ gibi bir şey olduğunu fark ettim. Sinirli bir şekilde ulan bir şey de ben siz akıl edin de şu kapıyı bir temizleyin lan dedim ve sinirle Salim abinin yanına gittim. İçimde gereksiz yere huzursuzluk ve sinir vardı. Arabam olmadığı için yürüyerek gidiyordum. Ben yürürken arkamdan sürekli birilerinin geldiğini hissediyor ve sürekli arkamda da adım sesleri duyuyordum. Ancak arkamı döndüğümde hiçbir şey göremiyordum. Ben böyle böyle Salim abinin yanına gitmiş ve gelen müşterileri yani işi teker teker anlatmışken Salim abi olsun sen bu parayı al yarınkini şey yaparız demiş. Beni geri göndermişti. O gün eve geldiğimde içimde hala bir huzursuzluk vardı ve çok fazla uykum vardı. Tersine hem biraz geç kalkmış ve neredeyse hiç çalışmamıştım. Bu kadar uykumun gelmesi ilginçti. Neyse bakalım dedim ve yattım. Ben uyuyorken yani biraz içim gitmiş uykuyla uyanıklık arasındayken başucumda kara bir varlığın olduğunu gördüm ama uyanamıyordum. O şey birden kahkahalar atarak ellerini boğazıma götürdü ve o anda gözlerim kapandı. Tekrardan gözlerimi açtığımda sabah ezanı okunuyordu. Kendi kendime korkarak o neydi lan acaba, rüya mıydı diye düşünürken birden boğazımın acısını fark ettim. Hemen banyoya kalkıp boğazıma baktım. Bildiğim birisi boğazımı sıkmış gibi parmak izleri vardı. Ben bunun şokunu yaşarken aklıma uyurken kendimin istemsiz bir şekilde yapabileceğini getirip kendimi rahatlatmaya çalıştım. En sonunda dükkanın anahtarlarını alıp dükkana gittim. O yağ hala kapıda vardı ve duruyordu. Ben buna sinirlenmişken telefonun başına geçtim ve Nur ile Gül'ün gelmesini bekledim. Geldiklerinde ikisini de azarlamış ve o kapıyı temizlemelerini söylemiştim. İkisi de ellerinde çamaşır suları ve bezle çıkmış ve temizlemeye başlamışlardı ama en sonunda ikisi de korkarak içeri girmişlerdi. Kanka bu normal yağ lekesi değil, bildiğin domuz yağı bu dedi Gül. Ben ne dediğini anlamaya çalışırken Gül konuşmaya başladı. Bak sen de gördün, ne kadar silsek de geçmiyor bu pis hayvanın yağlarından. Zaten bunun amacı huzuru, bereketi kaçırmak içindir. Bununla büyü yaparlar. Bak son birkaç gündür de böyle. Birisi gelmiş bunu sürmüş. Bu da cinleri çeker. Eğer izin olursa ben bir imam tanıdığımı çağırayım dedi. Benim de aklıma son zamanlarda yaşadıklarım gelmişti. Gül haklı olabilirdi. O yüzden çağırması için izin vermiş ve ben de bilgisayarın başına geçmiş, kamera kaydına bakmaya başlamıştım. O gün, yani Salim abiyle içtiğimiz Apo ile kavga ettiğimizin akşamı saat gece üç dört gibi elinde bir poşetle gelmiş ve kapıya Gül'ün dediği gibi değişik bir şey sürmüştü Apo. Yaklaşık yarım saat sonra da ben gördüklerime inanamamıştım. Ama hocanın gelip bunu sınaması gerekiyordu. Yaklaşık yarım saat sonra hoca gelmiş. Elinde değişik bir su ile bir şeyler okuyarak kapıyı silmişti.
Ve daha sonra o bezi ve suyu her yere sürdü. En sonunda bize birkaç dal kurutulmuş, biraz da yaş defne yaprağı verip kurusunu dükkanın içindeki paspasa, yaşını da dışarıdaki paspasa koyun. Ben hemen hemen her yeri sildim. Bir şey yok artık. Rahat olabilirsiniz demişti. Yaş defne yaprağı kuruyunca defne yapraklarını alabilirsiniz dedi ve geldiği gibi gitti İmam Efendi. O günden sonra gerçekten de imamın dediği gibi bir şey yaşamadık ve dükkanın bereketi eskisinden de iyi oldu. Şu an o dükkanın patronuyum ve Nur ile evlendik. Annemle yaşıyoruz. Gayet mutlu ve huzurluyuz. Apo mu? Onun hakkında hiçbir bilgiye sahip olamadık. O günden sonra onu bu şehirde görmedik. Şu an nerede, yaşıyor mu, yaşamıyor mu onu bile bilmiyoruz.
Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.